Merhaba dostum. Bugün sana maddi bolluğu çekmek ve para akışını artırmak için harika bir ritüel paylaşmak istiyorum. Hayatınıza daha fazla bolluk ve refahı çekmek için bu ritüeli düzenli olarak uygulayabilirsiniz. Maddi bolluğun doğal bir parçası olduğunu kabul ederek içten bir niyetle ve olumlu duygularla bu ritüeli gerçekleştirebilirsiniz. Böylece maddi refahınızı artırırken hayatınızı daha fazla zenginlik ve mutlulukla doldurabilirsiniz. Bu ritüel paranın pozitif akışını çekmek ve maddi bolluğu çevrene davet etmek için güçlü bir yöntemdir. Öncelikle rahat bir ortam oluşturman önemli. Kendini rahat hissedeceğin bir yer bul ve derin bir nefes alarak zihninizi sakinleştirin. Şimdi bu ritüeli yaparken amacını netleştirmen gerekiyor. Maddi bolluk ve refahı çekmek için içten bir niyet belirle. Kendine inan ve bu ritüeli pozitif niyetlerle gerçekleştir. Zihninde maddi bolluğun sana doğru aktığını görselleştir. Kendini parayla dolu bir enerji alanının içinde hayal et. Bu enerjiyi hisset ve paranın pozitif akışını kucakla. Ritüeli güçlendirmek için para sembolleri kullanabilirsin. Yeşil renk bereketin sembolüdür. Yeşil mumlar yakabilir veya yeşil taşlar kullanabilirsin. Bu ritüel sırasında olumlu afirmasyonlar kullan. Kendine para benim hayatımda kolayca ve sürekli olarak akıyor. Maddi bolluk ve refah benim doğal hakkımdır gibi olumlu mesajlar ver. Ritüel sonunda yaşadığın maddi bolluk için evrene teşekkür etmeyi unutma. Minnettarlık duygusuyla dol ve maddi bolluğun sürekli olarak seninle olacağına güven. Bu ritüeli düzenli olarak tekrarlayarak maddi refahını artırabilir ve paranın pozitif akışını sağlayabilirsin. Kendine inan ve bu ritüeli olumlu niyetlerle gerçekleştir. Maddi bolluk senin doğal hakkın. Umarım bu ritüel senin için de faydalı olur. Her zaman pozitif kal ve maddi bolluğunun farkına var. Sevgiler.